Peppa, hadi çamur havuzuna girelim. <laughs> Hop.
Tamam. Hop, hop, hop.
<laughs>
Yuhuu!
Burnunu batır, burnunu.
<laughs> Çok güzel. Ah bu çocuklar, ah bu çocuklar. Her gün çamur havuzunda oynuyorlar ve üstlerini kirletiyorlar. Sürekli çamaşır yıkıyorum. Deterjanı koyalım. Hop. Düğmeye de bastık mı? Tamam. <laughs> Ay <laughs> daldım. <laughs> Çamaşırlar yıkansın. Baba domuz, baba domuz.
Oh, yiyecek bir şeyler bulamadım bugün. Oh. Portakal. Ha, ha, ha. Ağacı sallayayım da düşsün aşağı.
Baba domuz, hadi çocukları çağır. Hı?
<laughs> Beni yiyecekler bunlar.
Portakal, orada kal. Nereye gidiyorsun?
Çok yoruldum. Baba domuz, nereye gidiyorsun?
Portakal, seni kabuklarınla yiyeceğim.
George ve Peppa'yı da unutma baba domuz.
Ah, anne domuz, hadi arabayla portakalı kovalamak daha iyi fikir. Hadi arabaya atla.
Oy.
Hadi hadi.
Dur, emniyet kemerimi takıyorum. Ha? Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi hadi hadi.
Eyvah. Beni yakalayacaklar. <laughs> Arabayla geliyorlar.
Baba domuz taş. Gördün mü baba domuz? İyi ki kemerleri bağlamışız.
Benimki çıkmış. Bağlayayım. Ucuz atlattık.
Hadi devam et, devam. Portakal kaçtı. <laughs> Çok güzel.
Hı?
Yemeyin beni. Annenizden kaçtım. Babanızdan da kaçtım. Yemeyin beni. Yemeyin. Ama bizden kaçamazsın.
Ama bizden kaçamazsın. Ha. Peppa, George, kaçan bir portakal gördünüz mü?
Buraya gelmişti Peppa George.
Biz onu yedik. Ne? Of, hadi o zaman küçük yaramazlar doğru eve.
Yıkanmalısınız. Anne domuz, biz de sonra kendimize yiyecek bir şeyler arayalım.
Haklısın. Hadi çocuklar. Tamam. Hadi George.
<laughs> Geldim, geldim. Önce ben yıkanacağım. <laughs>